Olmazsa olmaz sektörümüzü soracağım size. Bankacılık tabii ki.
Bankacılığın karları iyi gidiyor. Dün de seninle yayında konuştuk. Özellikle hani yani yatırımcılarımıza şunu mutlaka belirtiyoruz. Orada hazine tahvil faizlerini takip edelim. Bankacılık endeksiyle beraber. Tabii son dönemde öyle bir düşüş trendi yok. Şu anda 10 yıllık hazine tahvil faizi 32 seviyesinin, %32'nin üzerine geldi bileşikte. Bu tabii olumsuz bir durum.
Hı hı.
Zaten bankaların önünde de engel olan durum şu anda bu. Burası bir miktar gevşemeye başladığı zaman, hatta özellikle 30'un altına gelmeye başladığı zaman bankacılık tarafında ciddi bir ivmelenme görebiliriz. Hani hala iyi karlar yolluyorlar, problem değil ama hala performans sınırlı kalıyor.
Hı hı.
Daha iyi performans görebilirdik orada. Ben göreceğimizi düşünüyorum. Geçtiğimiz ay enflasyon beklenti, yani son enflasyon verisi beklenti altına geldi. Bir tane daha böyle soft bir enflasyon verisi görürsek hem tahvil tarafında belki biraz alımlar görebiliriz. Hani piyasa biraz ikna olmaya başlar enflasyonun aşağıya gelebileceğiyle alakalı. Hem de bu bankacılık sektörünü olumlu etkiler. Hani bankacılık sektörünün yanı sıra finansal tarafta yine sigortacılık tarafı çok iyi. Hani zaten son bilançolar özellikle Türkiye Sigorta çok iyi bilanço yollamıştı.
Evet.
Oraya dikkat etmek lazım. Bu katılım finansman şirketlerini bence dikkate almak lazım. Yani aslında anlamlı bir performans gösterdiler. Ama muhtemelen iyi bilançolar gelmeye devam edecek orada Gizem. Oradan hani şunu kastediyorum.
Hı hı.
Şimdi baktığımız zaman şu anda bankalarda bir kredi büyümesi konusunda cap uygulanıyor. Yani bankalar istediği kadar kredi vermeyi istekli olsalar da veremiyorlar. Belli, aylık bazda belli miktarda büyüyebiliyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla hani çok kredi veremedikleri için hem taşıt tarafında hem konut tarafında şu anda insanlar, yatırımcılar bu katılım finansman şirketlerine başvuruyorlar ve onların şu anda sözleşme büyüklükleri geçtiğimiz yani 2024 ve 2023'e göre inanılmaz katlamada yükseldi. Yükselmeye de devam ediyor. Hani bir şirkete şey gözüyle de bakmamak lazım. Yani bu şirket çok gitti, buradan daha gider mi? Eğer kar yollamaya devam edeceğini düşünüyorsanız, büyüme devam edecekse şirkette bir sonraki bilanço döneminde bu fiyat da ucuz kalacak. Çarpanlara baktığımız zaman. Ona dikkat etmek lazım. Ben o tarafın da yine iyi olabileceğini düşünüyorum. Hani olumlu finansallar göreceğimizi düşünüyorum açıkçası.